Sorumuzun öncülünde Maraş'ın işgali sırasında Sütçü İmam'ın Ermenilere müdahale etmesi ve sonrasında gelişen olaylarla ilgili bilgiler verilmiş. Ve denmiş ki parçadaki duruma bakılarak hangisi söylenemez? A. Sütçü İmam değerlerine müdahale edildiği için tepkisini ortaya koymuştur. Ermeniler ne yapmış bakın? Sokakta evine gitmekte olan Müslüman bir kadına sataşarak başındaki örtüyü çıkarmak istiyor. Bunun üzerine Sütçü İmam olaya müdahale ediyor. Demek ki manevi değerlerine müdahale edildiğinde tepkisini ortaya koymuş Sütçü İmam. B. Sütçü İmam'ın davranışı halkın mücadele fitilini ateşlemiştir. Evet, ateşlediğini görebiliyoruz. Fransızlara karşı büyük bir tepki oluşuyor. Bu olayın başlamasında Sütçü İmam etkili oluyor. C. Halk yaşanan olay karşısında kayıtsız kalmıştır. Hayır, kayıtsız kalmamış ve Fransızlara karşı tepki vermiş. D. Fransızlar ve Ermeniler Maraş'ta ortak hareket etmiş. Evet, Fransızların işgalleri Ermeniler tarafından sevinçle karşılanmıştır diyor. Ve Ermenilerin yaptığı bu bacımızın başörtüsüne uzanma meselesinde Fransızlar da Ermenilere destek olduğunu ve ortak hareket ettiğini ulaşabiliyoruz. Cevabımız ulaşamadığımız C seçeneği oluyor. Sorumuzun öncülünde Kuvayi Milliye Birliklerinin sadece kendi bölgesini kurtarmaya çalıştığını anlatıyor. Ve diyor ki sadece kendi bölge değil tüm yurtun düşmandan temizlenmesi gerekiyordu. Dolayısıyla daha düzenli bir birlik olması gerekiyordu. Kuvayi Milliye bunu gerçekleştirecek güçte değildi diyor. Daha sonra diyor ki Kuvayi Milliye Birliklerinin daha düzenli hale getirmek istenmesi aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? A seçeneğinde diyor ki Kuvayi Milliye'nin düşmanı tamamen yurttan atmak için gerekli donanıma sahip olmaması. Evet, Kuvayi Milliye ancak kendi bulunduğu bölgesini, kendi bölgesini savunabiliyor. Düşmanı tamamen yurttan atmak için daha düzenli birlikler olması gerekiyor. Bundan dolayı da Kuvayi Milliye kaldırılıyor, düzenli ordu haline getiriliyor. Cevap A oluyor. Sorumuzun öncülüğünde denmiş ki Kütahya Eskişehir yenilgisinden sonra Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisi verilmiş. Mustafa Kemal'in bu yetkiyi alması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Bakalım. Düzenli orduya geçiş sağlamak mı? Hayır, zaten düzenli ordu kurulmuş. Ülke çıkarlarına göre hızlı karar alıp uygulamak mı? Evet, başkomutan demek her şeyin başı demek. Dolayısıyla kararları hemen alıp uygulatabiliyor. Çünkü ülke savaşta yeniliyor. Eskişehir Kütahya Savaşı'nda yenilmiş. Tehlikede. Dolayısıyla hızla karar alıp uygulamak için evet başkomutanlık yetkisi uygulanmış. Milli mücadeleye karşı destek bulmak, hayır bunun için olmadığı gibi İtilaf devletleriyle hızlı bir barış anlaşması için de olmamış. Başkomutanlıktaki amaç hızla kararlarını alıp ülkeyi kurtarmayı sağlamaktır. Cevap B'dir.
Sorumuzun öncülüğünde 1. İnönü Zaferi'nden sonra Londra'da konferans düzenlenmiş. Mustafa Kemal toplantıdan herhangi bir sonuç çıkmayacağını bildiği halde TBMM'ye temsilci olarak oraya göndermiştir diyor. Soru kısmında Londra konferansta sonuçsuz kalacağını bildiği halde neden konferansa heyet gönder diyor Mustafa Kemal. Bakalım. 1. TBMM'ye karşı anlaşmaya yanaşmıyor propagandasının önüne geçmek. Evet, TBMM oraya katılmazsa diyecek ki İtilaf devletleri bak biz anlaşma yapmaya çalışıyoruz ama TBMM savaş taraftarı anlaşmayı kabul etmiyor. Bundan dolayı Mustafa Kemal heyet gönderdi. 2. Misak-ı Milli'yi tüm dünyaya duyurmak. Evet, İtilaf devletleri konferansta olacağına göre Misak-ı Milli'yi duyurmak için çok güzel bir fırsat. 3. TBMM'nin uluslararası alanda tanınmasını sağlamak. Evet, orada Türkiye'yi TBMM temsil edeceği için tanınması sağlanacak TBMM'nin. Bunun da sonucu var. Evet, bu amaçlarla Mustafa Kemal konferansa katılma kararı almıştır. Cevap D'dir. Mustafa Kemal'in sözüne yer verilmiş. Hattı müdafaa yoktur. Satı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Mustafa Kemal bu sözle neyi vurgulamaya çalışmıştır diyor. Bütün ülkenin savunulacağını, savunma hattının bütün ülke olacağından bahsediyor. Dolayısıyla tüm vatanın savunulması gerektiğine, o satığın bütün vatan olmasıyla alakalı olduğunu ulaşabiliyoruz. Bütün ülke savunulacaktır diyor. Büyük Taarruz'un hazırlık dönemiyle ilgili bilgiler verilmiş. Mustafa Kemal Büyük Taarruz'dan önce neler yapmış, bu işi gizli tutmuşla ilgili bilgiler verilmiş. Ve denmiş ki Büyük Taarruz'la ilgili hangilerine ulaşılabilir? Hazırlıklar düşmandan saklanmaya çalışılmış. Evet, Büyük Taarruz hazırlıkları büyük bir gizlilik içerisinde yürütülmüştür diyor. Kimsenin bundan haberi olmamıştır diyor. Evet, bire ulaştık. 2. Yapılan hazırlıkların fark edilmemesi için farklı yollar kullanılmış. Evet, Mustafa Kemal yukarıda söylüyor, Ankara'dan ayrılıp komutanlarla gizlice buluşarak taarruz planlarını gözden geçirmiş ve yine köylere ve ağaçlık alanlara dinlenme için kendilerini gizlemişler diyor. Ve Mustafa Kemal Ankara'da çay ziyafeti vereceğiyle alakalı gazetelerde bilgiler yazılmış. Dolayısıyla farklı yollar kullanılarak hazırlıklar fark edilmesi engellenmeye çalışılmış. 3. Mustafa Kemal taarruz hazırlıklarıyla bizzat kendisi ilgilenmiş. Evet, bunu yukarıda görüyoruz. Mustafa Kemal bizzat kendisi ilgileniyor. Üçüne de ulaştık. Cevabımız D oluyor. Sorumuzda 1. İnönü Muharebesi sonrasında yaşanan gelişmelerden hangisi uluslararası sonuçlar arasında yer aldığı söylenemez? Uluslararası sonuçlar, yani dış ülkeleri ilgilendiren.
Teşkilat-ı Esasiye Kanunu ulusal bir sonuçtur. Sadece bizi ilgilendirir. Afganistan'a Dostluk Antlaşması uluslararasıdır. Dış ülkelerden birini de ilgilendirir. Londra Konferansı uluslararasıdır. Başka devletler de buna katılmıştır. Moskova Antlaşması başka bir ülkeye yapıldığı için yine uluslararası bir sonuçtur. Uluslararası olmayan sadece Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'dur. Diyor ki öncülümüzde Kütahya Eskişehir Savaşlarından sonra başkomutanlığa getirilen Mustafa Kemal gerekli tedbirleri almak için vakit kaybetmeden Tekalif Milli Emirlerini yayınlamıştır. Soruda da Tekalif Milli Emirleriyle aşağıdakilerin hangisi hedeflenmiş? Tekalif Milli Emirleri ordunun ihtiyacı olan malzemelerin halk tarafından karşılanması için yayınlanmış. Dolayısıyla hedeflenen şey ordunun ihtiyaçlarının karşılanması. Bunu halk karşılayacak. Bunun için de Tekalif Milli Emirleri yayınlanmıştır diyoruz. Sorumuzun öncülüğünde denmiş ki Sakarya Savaşı'nın kazanılmasından sonra Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan'la arasında Kars Antlaşması yapılmış. Yine Fransa Ankara Antlaşması ile işgal ettiği yerlerden çekilmiş. Buna sebep olan olay nedir? Sakarya Savaşı'nın kazanılması. Verilen bilgilere göre hangisi söylenebilir? Evet, savaş meydanlarındaki başarı, ki bunun adı Sakarya Savaşı, beraberinde siyasi başarıları getiriyor. Siyasi başarı nedir? Kars Antlaşması ve Ankara Antlaşması. Dolayısıyla evet yukarıdan buna B seçeneğine ulaşabiliyoruz. Sorumuzun öncülüğünde Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın 3 tane maddesi verilmiş ve bu Ateşkes Antlaşması maddelerine bakılarak hangilerine ulaşılabilir denmiş. 1. Osmanlı Devleti hukuken yok sayılmıştır. Ulaşabilir miyiz? Osmanlı Devleti'nin merkezi İstanbul, TBMM hükümetine bırakılıyorsa, dolayısıyla Osmanlı Devleti hukuken evet yok sayılmıştır. Doğu Trakya savaşılmadan kurtarılmıştır. Diyor ki Yunan kuvvetleri Doğu Trakya'dan çekilecek. Evet, burası için savaşmadık. Demek ki savaş yapılmadan kurtarılmış. 3. İtilaf devletlerinin Yunanlara olan destekleri artmıştır. Artmıştır'a ulaşamıyoruz. Tam tersi bitmiştir. Çünkü Yunan kuvvetleri tamamen Türkiye'den atılmış. Türk topraklarından atılmış. Dolayısıyla destek verseler ne olacak? Sadece iki maddeye ulaşabildik. İlk iki maddeden dolayı cevabımız B oldu.